Bugün on dokuz sıfır beş iki bin yirmi beş Suriye'deyiz, fırındayız. Dede ailesi hayrına ekmeklerimiz hazırlanıyor. Pişiyor, bir taraftan poşet yapılıyor. İhtiyaç sahibi olan çadırlarda yetim, fakir, fukara ailelerine ikram edilecek. Allah hayırseverlerden ve ailesinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. dokuz sıfır beş iki bin yirmi beş Dede ailesi hayrına çadır kentlerde yaşayan ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ekmeklerini getirdik, ikram ediyoruz. Dede ailesinden Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. Mallarına, mülklerine bereketler versin. Rabbim razı olan kullardan eylesin. Allah hayırseverden razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin inşallah. Suriye İdlib'de çadır kentlerde yaşayan ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ekmeklerini ikram etmiş bulunmaktayız. Ailesinden Allah razı olsun. Ekmeklerini getirdik. Çadırlarda yaşayan ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına ekmeklerini ikram ettik. İkram edenlerden Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. Ekmeğini alanlar çadırlarına koşuyor. <laughs>